Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'den birbirinden özel birbirinden muhteşem videolarla yepyeni karilerde yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı ve sevdiğimiz, çok beğendiğimiz oyuncumuzun en sevinçli ve en muhteşem görüntülerinden hazırladım. Yeni videolarını, yeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yakışıklı oyuncumuz Gökber